Sınava sağlam bir psikolojiyle girmek için mutlaka ki bu söylediklerimi sınav tarihine kadar yapmalısın. Birincisi, mükemmelleşmeyi durdurmanı istiyorum senden. Aslında mükemmelleşmeye doğru atılan her adım bazen kendini maalesef geri zekalı gibi hissetmene sebebiyet verebiliyor. Çünkü bu işin psikolojisinde ne var biliyor musun? Her şeyi daha mükemmel yapmaya çalışmak aslında hep bir hata aramayı da içinde barındırıyor. Ve hata aradığında mesela diyelim ki soruların tamamını çözüyorsun. Tamamını çok iyi çözüyorsun ama buna rağmen kendini eleştiriyorsun. Neden biliyor musun? Bu sefer de daha iyi, daha hızlı nasıl çözebilirdim? Daha pratik nasıl çözebilirdim? Bunun sonu yok. Kendini mükemmelleştirmek istiyorsan öncelikle bunu bir kenara bırakmalısın. Yaptıklarını öncelikle görerek hareket etmelisin ki mükemmellik kendiliğinden gelmeye başlasın. Yani bunu bir sonuç hedefi olarak görürsen süreci kaçırırsın. Bir başka adım, bitiremediğin kitapların olabilir, çözmediğin sorular olabilir. Mutlaka ki birçok kaynak aldın, birçok kitap aldın. Bitiremediğin kaynakları çalışma masanın ya da kendi özellikle de görebileceğin görsel alanında çok fazla tutma. Yani dağlar kadar kitap bazen önümüzde oluyor ve kendimizi daha kötü hissedebiliyoruz. O anlamda yapmanı istediğim şey, lütfen bütün her şeyi göz önünde tutup kendini kötü hissedebileceğin bir hamle yapma. Kitaplarını sadece çalışabileceğin kısımlarıyla al. Şunu biliyorsun, biz roman okumuyoruz ve çalışmadığın, içinde bitirmediğin kısımlar her kitabın içinde olabilir. Lütfen bunu bir eleştiri unsuru olarak kendi içinde tutma. Bir başka adım, kendi mantranı keşfetmeni istiyorum. Mantra bizi düşünmeye yönlendiren şey anlamını taşıyor aslında. Ve düşünmeye başladığınızda içinizdeki gücü hissediyorsunuz. Ve şimdi kendi mantranı oluştururken kendinde eksik olan şey neyse bunu tanımlamanı istiyorum. Nedir bende eksik olan şey ve neyi tekrar edersem zihinsel çağrışımlar benim üzerimde nasıl daha ciddi bir etki oluşturur? Mesela ben başarılıyım. Diyelim ki kendini daha fazla başarılı görmek istiyorsan ben başarılıyım ifadesini bir mantra olarak kullanabilirsin. Ve bunu zihinsel olarak tekrar edebilirsin. Unutma, buradaki en kritik nokta zihinsel tekrar. Yani duvarlara yazmak ya da başkalarına söylemek değil. Çünkü alacağın küçücük bir eleştiri psikolojini olumsuz etkileyebilir. Ben başarılıyım. Ben istediğim sonuca ulaşabilirim. Ben kendimi rahat hissediyorum. Ben sınava hazırım.
İşte bunun keşfi sana kalmış. Ben söylüyorum. Kendi mantranı mutlaka oluştur. Bir başka şey, tükettiklerine dikkat et. Tüketmek deyince aklına yediklerin içtiklerin falan geliyorsa bunu kastediyorum evet, ama sadece bu değil. Tüketmek bizim zihnimize aldığımız her şeyi de ifade ediyor. Yani televizyonda izlediklerin, müzik olarak dinlediklerin, şarkılar, özellikle de gördüğün her şey senin tükettiklerini ifade ediyor. Bunun içine sosyal medyayı da katıyorum tabii ki. Ve tükettiklerini şöyle geniş bir açıdan baktığında kendine neyin daha yararlı olduğuna mutlaka bir tık daha özen göstereceksin. İşte istediğim şey bu. Tükettiğinde kendine faydalı olduğunu gördüğün her şeyi sınav sürecine kadar bünyene almaya devam et. Ama gıda zehirlenmesi yaratabildiğini düşündüğün her şeyi de devre dışı bırak. Baksana, klasik olarak televizyon seyretmeyi bırak ya da müzik dinleme falan demiyorum. Kendine yararlı olduğunu düşündüğün şeyleri. Bazen minicik bir televizyon kanalında bir fragman bile, küçücük bir fragman bile seni o kadar olumlu etkiliyor ki. Bazen de bir televizyon dizisi seni o kadar olumsuz etkiliyor ki. Bunun farkına sen var. Bunun tanımını sen yapacaksın. Çünkü bu senin hayatın. Evet, hepinize kendi hayatınızda, kendi başrolünüzde güzel bir gelecek diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.